Arkadaşlar Serkan gaza geldi. Serkan gaza geldin değil mi? Bak video açtım ha. Ona göre oyna. Körle çık. Körler aç.
Gözlerini kapatalım. Spike yerleştirildi.
Oğlum senden bir iş bekliyoruz ha.
Yok bir şey. Ultim hazır.
Dibine.
Güle. Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Üç can.
Kanka çöz sen. Ha.
Öten aleti durdurdum.
Hem de ne dedin oğlum?
Dolduruyorum. Herkesin aleti çalışıyor mu? İki kere kontrol edin lütfen.
Bak devam ediyor ha video. Sakın salma. Skor da gözüksün.
Alarm botu kuruluyor.
Heh. Bir de Haylox diye yeni kanal açtım ya.
İzle ve öğren.
Bu ilk video ha.
Duman atıyorum.
Dolduruyorum.
Sıradaki gelsin.
Kanka F bir dakika sus. Allah!
Selam.
Ay Serkan gaza geldi beyler.
Bye.
Beyler Serkan Prime açtı.
Dıkşın dıkşın.
Abo Serkan sakin ol kanka.
Ultim hazır.
Spike yerleştirildi.
Kanka double door'da biri var ha. Serkan sakin ol bro.
Bu üç. Bomba!
Bir düşman kaldı.
Etti dört.
Ananı satayım. Kanka sonda sonda. Oho! Serkan ace attı.
Dolduruyorum.
Serkan gaza geldi beyler. Serkan adamların içinden geçti.
Bunu bir daha denemezsiniz herhalde. Dolduruyorum.
Serkan ad- bak.
Sis bombalarım düşmanın görüşünü kapatacak.
Evet Serkan'a alkış.
Teçhizat lazım.
Yuppi.
Sonra da biz bastıracağız.
Serkan al bana.
Teşekkür ederim.
Yuppi Serkan. Burada şimdi burayı bir şarkı şarkısı. <laughs> <laughs> Tamam tamam.
Level ona geçeceğim.
Kalan.
Av başladı.
Şunu kanka rastgele sık. Ölmedi. C uzun gel. C uzun tak.
Spike A'da düştü.
Tamam geliyorum.
Sıkıyorsa durun yerinizde.
Titriyecekler.
Efendim.
A'da düşman görüldü.
Tamam baba birazdan atarız.
Kuvvet işareti kurdum.
Serkan otuz bir canım kaldı Serkan.
Spike A'da düştü.
Aga Brim ulti bana niye basıyorsun?
Bir düşman kaldı.
Serkan ben de Prime açtım.
Şanslı çoraplarımı da çektim. Savaşa hazırım.
Dolduruyorum.
Ha baba uyuyacağım. Brim, Brim'e gitti. Baba. on bire sekiz uyuyacağım. Kanka ben maç sonrası yatacağım. Beyler Serkan ulti bastı.
Gözcü yerleştiriliyor.
Arkadaşlar Serkan ulti bastı. Serkan senden bir ace daha bekliyoruz.
Dolduruyorum.
Serkan. Serkan, Serkan.
Kuvvet işareti
Gittim mi sandınız?
Kanka adam ne yaptıysa klasikle tek attı.
böyle.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Birader onu takip et. Oy Serkan ne yaptı?
Bir düşman kaldı.
Maç bitsin YouTube Haylox'tan bakarsın tamam mı?
Spike yerleştirildi.
Çöz çöz çöz.
Sağ ol.
Burası. Yük kalmadı.
Ağlamayana radyanit yok. Dolduruyorum.
Son sayı.
Arkadaşlara kapıyı gösterelim.
Kobra Serdar. Serdar O P çekmemiz yok mu? Ya da Outlaw. Serdar gel Outlaw çekek. Outlaw al Outlaw'ı.
Silah burada.
Bu kısma bayılıyorum.
Ecelin ısırı gel.
Kanka abi de ka. Lan adam double door'a mı ışınlandı?
Ortada düşman görüldü.
Kanka Serkan izle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah! Ya Allah bismillah.
Gitti taret.
Haydi bakalım.
Spike yerleştirildi.
Bro git sat maçı ya. Öldü bu arada çok. <laughs> Koşarak sıkma. Ko git git koşarak üstüne dal. Kanka bu ne diyor? Serkan konuş bakayım. Arkadaşlar Serkan fena gaza geldi.
Değişken silindi.
Oy. Ne yapıyor oğlum bu?
Rakip kendinde görünür.
Serkan konuşsana.
Ama kalpleri başka şeyler anlatıyor.
Serkan konuş. Ha tamam. Serkan gel eğim çalıştırak.
Alarm botu kuruluyor.
Hadi Serkan bu el bizde biz. Hadi senden bir ace bekleriz ya.
Dolduruyorum. Siz fazla düşünmeyin. O benim işim.
Beyler bu arada.
Sıradaki gelsin.
Bir dakika Serkan, senin sesini çok açmışım. Bir daha konuş. Aynen.
Dolduruyorum.
Ah, gözlerini kapatalım. Ne görecekler?
Hedef yerde.
Şu tarafa dikkat.
Kuvvet işareti burada.
Bomba!
Beyler Serkan bela atıyor. İyi izleyin. Serkan biri daha var orada. Solunda.
C'de düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Serkan intikamını alacağım.
Spike ortada düştü.
<laughs> Bitiriş.
Merhaba hayat. Savunucular kazandı.
Hadi Serkan merhaba de. Görüşürüz hatta. Görüşürüz. Bekleyin beyler. Arkadaşlar bekleyin. Serdar bir kabul etsin şu isteği ya. Aga adamı gruba çağırdım gelmedi. Nerede?
Serkan. Heh. Çağırdık arkadaşlar. Heh Serkan. Heh Serkan. Bay bay hadi.
Bay bay kardeşlerim. Görüşürüz.
YouTube'a da Haylox. Bay bay. Kanka yarın yine tamam mı?